Hepinize merhaba arkadaşlar. Zor bir karar verme vakti geldi. Satacağız mı kalacak mı? Sorusunun cevabı satacağız. Çünkü sizden olan geri dönüşlerin birçoğunu satacağız yönündeydi. Yani satalım gitsin, oyuncu mu yok bize dercesineydi. O yüzden iyi de para ediyor. on sekiz milyon temiz, Allah bereket versinler. Bir iki transfer yapar, sonra takviye ile birlikte hem Avrupa'da hem de ligde yolumuza tam gaz devam ederiz. Ama zaman kısıtlı. Ligde rakibimiz deplasmanda Adanaspor ama bu maçı ben şu anlık önemsemiyorum. Nedeni de bildiğiniz gibi transfer döneminde olmamız ve bir an önce benim bu kazandığımız on sekiz milyonla bir şeyler yapmak istemem. Orta sahaya takviye yapmak istemem. Orta sahaya takviye yapmak istemem dedim. Orta sahadan adam kaybedelim maçta sakatlansın demedim ben ya. Ya yazıcı yok zaten. Üstüne bir de Fosu sakatlandı. Umarım fazla sakatlanmaz. Yani elimizden geldiğince parayı değerlendirmemiz lazım. Tabii yazıcının dışında Gaman'ı sattım, bir de Tanase'yi sattım. Bildiğiniz gibi bizim sağ açık. İyi para var elimizde de o parayı nasıl değerlendireceğiz? üç beş transfer yaptım. Bu transferleri tabii siz görmediniz. Birazdan göreceksiniz. Ama artan paramız var. Artan paramız gördüğünüz gibi şu an dört nokta yedi yüz görünüyor ama normalde kalan bütçemiz dokuz buçuk milyona yakın bir civar. E durum böyle olduğu için anlayacağınız üzere takviye yaptık. İki tane takviye yapabildim ve birkaç tane de gelecek sezonlar için oyuncu almaya çalıştım. Kanat takviyesi yaptım gelecek sezona ama şimdiki en büyük önceliğimiz orta sahada iki tane yıldızımız var. Süperstarımız var, prestij ve ün katacak takımımıza adamımız var. Artık yıldızlarımızla tanışma vakti geldi. Bir tanesi Bayern Münih'ten bir iki yüze. bir milyon iki yüz, bak paraya bak. Ulan tam benlik transfer oldu ha. bir milyon iki yüze aldığımız Xabi Alonso. Ya ondan beklentimiz var. Nedeni de şu. Zaten Xabi Alonso kaliteli bir isim. Hem defansif anlamda hem de ofansif anlamda takıma renk katacak bir isim. Diğer ismimiz de Montolivo. Yani Montolivo normalde benim hatırladığım ofansif orta sahaydı. Bunu da ucuza kapattık. üç milyon civarında bir paraya kapattık ama biraz geriye yaslanması, biraz daha sakatlık yatkınlığı olması bir keyfimi kaçırmadı değil. Bak yalan söylemeyeyim. Ama yazıcının yerine yapabileceğimiz en iki iyi transfer ve ucuza transfer. Fosu da iki ay sakatlandı. Ona ne yapacağız bilmiyorum. Yani o sakatlanmasaydı iyiydi ama tabii dediğim gibi Gaman ve Tanasi zaten sakatlanmıştı. Onları kaybetmiştik. Kayman sözleşmesini bir türlü yenileyemiyorum. Oyuncuyla anlaşamıyoruz. Ama anlaşmaya çalışacağız. Umarım Bir şeyler yapabiliriz çünkü transfer dönemi bitti. Gelecek sezona kadar kimse onu bizden alamaz. İlk maçımızda yıldızlarımızla rakibimiz Kasımpaşa. Kendi sahamızda oynayacağız. Seyircimizin önünde hem Ricardo Montolivo'yu hem de Xabi Alonso'yu ilk defa göreceğiz. Yani antrenmanda çocuklar iyiydi, istekliydi, arzuluydu. Kazanmaya geldik dedi. U E F A'yı dedi biz almaya geldik buraya dedi. Sen bize güven, gerisini dedi oyunculara bırak dedi. Tamam dedim, takım sizin. Adamlar benden büyük, sözünü dinlemem lazım. Süper Lig'de yıldızlar sahaya çıkıyor. Kasımpaşa'yı kendi sahamızda devirmek istiyoruz. Ve bu maçın hemen ardından zorlu bir maç var. Aslında biraz da olsun potansiyelimizi görmek açısından çok kritik bir maç var. Fenerbahçe ile oynayacağız. Ama öncelikle Kasımpaşa'da hem Xabi Alonso'yu hem de Montolivo'yu biraz görelim. Nedir ne değildirler, ne yapabiliyorlar, takıma ne kadar güç katabiliyorlar. Sonrasında zaten yavaş yavaş o diğer oyuncularımıza bırakırız. Devamında da finale doğru U E F A'da uzanmaya çalışırız. Emre'cim o nasıl orta? Hareketli olun oğlum içeride. Hareketli olun. Kes güzel bir orta gönderim. Çok iyisin Gomez. İyi vurdun kafayı. Ah be. Al şunu al şunu. Kaptırma hemen. Kaptırma. Çıkmasınlar. İzin vermiyoruz. İzin vermiyoruz. Aferin Ertuğrul'um be. Adamsın lan. Var ya sen bu işi biliyorsun. Montolivo. İlk maçı denemek istedi. Yazıcının yokluğunda ben de varım dedi de o pek fazla atamaz. Ya fazla bir beklentiniz olmasın. Bak Xabi Alonso atabilir. Ama Montolivo'nun böyle pasları var. Montolivo pas verir. Gomez vurur. Duvara takılır. Aha Gomez'im adam. Ya hocam. Çocuk kibarca geldi ayağından aldı gitti. Ne faali orada? Güzel paslaştınız oğlum. Montolivo harika pas be. Enes'im yaz bunu. Yaz bunu Enes'im. Etkili başladık. Yani ofansif anlamda bugün çok iyiyiz. Yani bu kadar ata, bu kadar pozisyona artık bir tane de atalım be, bir tane atalım. Vur şuna kafayı. Ceyhun ulan gene çizgiden çıktı ama. Olmaz ya. Ulan şanssızlığın bu kadarı, bir tane alt tarafı gol atacağız. Ya erken dakikalarda gol bulursak ikinci yarıda Kasımpaşa'nın vereceği açıklar bizim için çok daha önemli olacak. Sonuçta maçın daha on üç dakikası arkada kaldı. yedi tane şut çekmişiz kaleye. Ya bunu her takım başaramaz. Kasımpaşa öyle tamam çok iddialı bir takım değil. Bunu kabul ediyorum ama erken dakikalarda bulacağımız goller bize oyunun geri kalan kısmında daha olumlu şekilde, daha rahat bir şekilde ilerlememize, istediğimiz pozisyonlara girmemize neden olacak. Ertuğrul'cum bir daha da öyle pas yapma. Gerçi Ertuğrul mu yaptı, Lokum mu yaptı? İsmine de bakmadım ama olsun. Yapmayın yani. Siz anladınız demek istediğimi. Rahat Cengiz'im. Aferin oğlum. Ceyhun'um açtın oyunu. Harikasın. Bir koşu alalım. Bir koşu alalım. Enes'im yaz bunu. Ah be. İyi çıkarttı lan Ramazan. Ram çok iyisin iyisin. Sen de iyisin. Ama transfer dönemi bitti oğlum. Almayız. Yani alacaksak bile Mert'i alırız biz. Ulan kornerlerde bugün bayağı etkiliyiz de. Bir türlü şu topu fileyle buluşturmayı başaramadık. Aha Enes'im kes güzel bir orta. İyi yere vur şuna. Ulan o nasıl? Kafa diyeceğim de sen vurmadın değil mi? Neyse iyi iyi problem yok. Aferin çocuklar. Böyle devam edin. Vur şunu Enes. Olmadı. Şabicim.
Etkili orta. Etkili orta da o nasıl kontrol? Orada biraz problem var. Top resmen kafasına çarptı. Önüne düştü lan. Kaptırma. Kaptırma. Aferin oğlum. Aferin inderim. İyi çıktın oradan. Yapıştır Ceyhun. Ah be. Ulan bir tane kaleyi uzaktan yoklasak bir tutsa var ya girecek girecek ya. Gol için elimizden geldiğince yokluyoruz, çabalıyoruz ama sonuca bir türlü gidemiyoruz. Çünkü çok fazla ceza sahasında birikme ister istemez açıkları da kapatıyor. Yani o kadar fazla tek kale maça döndü ki oyun. Bir türlü açık bulamıyoruz. Şut pozisyonu yakalayamıyoruz. Ama bir yakalayalım. Önemli isimlerimizde bir yakalayalım o pozisyonu, gerisi gelir. Demi Montolivo, Demi Alonso, Demi Alonso, işte bu oğlum be. Koydu, geldi ve koydu. Yazıcıya gönderme. Sen on sekiz milyonluksun diyor. Ben de diyor bir milyon iki yüzlüyüm diyor. Ama diyor ben de atarım diyor. Adamsın lan. Helal olsun sana be. sekiz numarayı geldi kaptı. Takımın vazgeçilmez parçası olma yolunda. Takıma ün katma, prestij anlamında her şeyini ortaya koyuyor. Güzel vurdun. Vallahi helal olsun. Yani benim diyen kaleci bu topu kolay kolay çıkartamaz be. Şu topun vuruşuna, estetiğine, falsosuna bakar mısın ya? Biraz daha sola gitse tam çatal. Ama olsun. Bu da güzeldi. Beğendim. Helal olsun. Yakışıklı çocuk. Zaten bu tarz yıldız isimleri almamızın en büyük nedeni de şu. Hem taraftarımızın bize karşı bakış açısını değiştirmek, formaları biraz daha fazla almalarını sağlamak, hem de mankenlik ajanslarına başvurup onların üzerinden para kazanmak. Enes'in paslı oyna. Harikasın. Güzel bir verkaç gelir mi? Çok güzel pas. Enes yaz bunu Enes. Ya oğlum. Bak arkana Xabi Alonso ile Montolivo'yu aldık. Sen hala atamıyorsun ya. Ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil, bir sıfır öndeyiz. Nasılsa Xabi Alonso'muz var. Uzaklardan vuruyor giriyor. Adam ya. Montolivo sen de yokla kaleyi. Aslanım benim yakında. Güzeldi. Beğendim. on numara. Pasör. Harikasın Montolivo. İyi açtın Alonso'cum. Çok temiz pas be. Enes yürü. Enes yardır oğlum. Kimse tutamaz seni be. Senin bu gücün var ya bize yeter. Güzel bir pas bırak. Harikasın be. İşte bu oğlum. İşte bu. Ama sarılın birbirinize. Yani birlikte gol attınız. Birlikte buraya kadar geldiniz. Birlikte sevinin. Çakal Ceyhun orada çaktırmadan Xabi Alonso'ya sarılıyor. Arasındaki bağı iyi kurmak Avrupa'ya gitmek için. Fark etmedim sanma. Teklif geldi ama göndermedim seni. Orta saha yok. Hadi aslanım hadi dik artık şu topu da bir kontramızı yapalım be. Bir kontramızı yapalım be. İşte bu be. Sevdiğimiz toplar Enes'im. Yalnız sen de sevmiyoruz bu topları. Bas topa pas ver. Harikasın oğlum. Yürü Montolivo. Aslanım benim. Kralsın. Bitirirsin. Sen bu işi biliyorsun. Biliyorsun. Onun adı Ricardo Montolivo. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Ben geldim diyor. Beni diyor selamlayın. Bana diyor saygı duyun. Çünkü diyor ben buraya Milan'dan geldim. Milan. Herkes İtalya'yı görmez.
Vallahi görmez. Yani İtalya futbolu sert futbol. Kafa yoran bir futboldur. Ve defansı açma yolunda çok zor bir oyun tarzları vardır. Ama Montolivo bunları bildiği için Türkiye'de çok rahat oynuyor. Yıldızlarımız sağdan çıkıyor be. Alkışlıyorum oğlum size. Helal lan size. Var ya süperdiniz bugün. Aynı başarıyı Fenerbahçe maçında da, Villarreal maçında da bekliyorum. Euroleague'de Villarreal'le eşleştik. Sıkıntı büyük. Ama sanki Alonso'nun golü daha güzeldi de problem yok. Helalsiniz çocuklar be. Taraftarımız onlara var ya bir sevgi besliyor, bir saygı duyuyor. Size anlatamam ya. Ama yakında zaten herkes bunun farkına varacak. Karabük'ü bambaşka bir takım yapma yolunda ilerliyoruz. Ömürle ilerliyoruz. Ömürüm bırak plasini, harikasın. Harikasın Ömürüm, aferin. Dört oldu. Temiz oldu. Biz baya baya fark atmaya gidiyoruz. Yani bulduğumuz her pozisyon bizim için averaj anlamında çok önemli. Ve ligdeki değerimizi, prestijimizi, önümüzü arttırmak açısından çok önemli. Ömür de bu fırsatları iyi değerlendiriyor. Girdi, golünü attı. Junior da pasını verdi. İyisiniz çocuklar. Haçimim bak gör yukarıyı, gör koşuyor. Çok güzel top be. Cengiz yürü. Cengiz yürü aslanım. Yürü aslanım, kimse tutamaz seni. Bırakırsın plaseni de. Harikasın. Harikasın ya. Defansın arkasına sarkıttığımız her top gol. Bak her top gol. Çünkü Kasımpaşa o kadar fazla açık vermeye başladı ki özellikle ikinci yarıda. Tabii adamlar skoru dengeleyelim, eşitleyelim derken fark gitgide açıldı. Şimdi ne yapacaklarını çocuklar şaşırdı. Bak Cengiz bile gol atıyor. Yani küçümsediğimden değil. Normalde de atıyordu da arada sıra kaçırıyordu. Problem orada. Ver Haçim oğlum, harikasın. Haçimcim rahat oyna. Çok güzel. Ceyhun süper top. Tekte süper top. Junior affetmez. Junior affetmez. Sıkar topuklarını Ramazan'ın. Sıkar topuklarını Ramazan'ın. Aferin oğlum. Altı oldu. Yok mu yedi? Yok mu yedi lan? Santra yapalım, yedi atalım. Ulan baya baya açıldık biz ha. Yani orta sahaya ben bu kadar bir anda renk katacaklarını hiç sanmıyordum. Adamlar çıktıkları ilk maçtan resmen farklarını ortaya koydu be. Ulan rakibe ne korku salmışız ha. altı tane attık. Aman oğlum aman kaçırma onu. Yersin ona. Yapma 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 bak tehlike tehlike. Ya çocuklar tamam altı sıfır öndeyiz bak bunu kabul ediyorum. Ama dikkatli olmamız lazım. Dikkatli oynamamız lazım. Sonuçta şu anlık maç bizim lehimize olabilir. Ama rakiplerimiz de bu maçları izliyor. altı sıfır şu an kazandık. İyi hoş güzel. Gol de yemedik. Ama bu tarz vereceğimiz pozisyonlar rakiplerimiz açısından bize tehlike olabilir. Vermememiz lazım. yirmi tane şut çekmişiz. Helal lan size. Aslanlarım benim. Villarreal maçı öncesi çok kritik bir maç. Kendi gücümüzü görmemiz açısından hem de eksiklikleri görmemiz açısından önemli bir maç olacak. Rakibimiz Fenerbahçe. Kendi sahamızdayız. Kazanmak istiyoruz. Çünkü liderlik yarışını sürdürüyoruz.
Şampiyonluk iddiası için önümüzdeki tek engel şu an Beşiktaş ve iki puanlık fark var. Eğer bu maçı kazanırsak maç fazlası olmadan onların üstüne geçeceğiz. Artık stadyon ne yerde son sözü söyleme vakti geldi. Liderlik için, liderlik koltuğuna yerleşmek için önümüzdeki zorlu maçı Fenerbahçe'yi devirmemiz lazım. Ligin en çok gol atan kırk altı golle ismi biziz. Tabii ki en az gol yiyen takım da Fenerbahçe. Zorlu bir maç olacak. Büyük ihtimalle de gol atan kazanacak. Onu da söyleyeyim. Yani adamlar gol yemiyor. Atarsa da ister istemez sıkıntı olabilir bizim adımıza ama Kasımpaşa maçında olduğu gibi istekli, arzulu ve sadece ama sadece golü hedefleyen bir takım olmak istiyoruz. Mesela böyle Gomez'le iyi bir orta açıp gönderim ya, o nasıl bir vuruş?
Has taken a touch there. The defender, it will be a
Cengiz'im, yani voley mi vurdun, aikido mu yaptın, tekvandoya mı kaçtın, ne yaptın anlamadım ama en azından denedin. Onu fark ettim. Olsun oğlum olsun, o da güzeldir. Aha çok güzel lan. Lan kornerlerde bayağı biz etkili olmaya başladık da bir türlü gol atamıyoruz. Dikkatli olun, dikkat. Kaçırmayın onu, kaçırmayın onu. Tehlikeli isim, tehlikeli isim. Şut açısı vermiyoruz. Aman, aman, aman beyler. Tamam, hadi Som'un peşinden koştunuz. Alper'i niye boş bırakıyorsunuz ya? Dengesiz yakalandık oğlum. Dengesiz yakalandık oğlum. Yapma, yapma. Lokumum bari sen yapma. Lokum! Oh. Fenerbahçe'de etkili oynuyor. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, biraz baskı. Şu topun hakimiyetini bir alalım be. Bir elimize geçirelim. Aman aman aman, boşluk kötü, boşluk kötü. Vur şunu, vur şunu aslanım Oxford be. Helal lan sana. Yürüyün beyler kontraya. Yürüyün beyler kontraya. Şabicim çok güzel top. Ünderim al o topu, gözünü seveyim al o topu. Bak saçmalama, harikasın. Girdin, bastın topa, mükemmelsin. İyi de bir orta. Enes! Ulan top bir o kalede bir o kalede ama olmuyor.
gone for
Yalnız Oxford'da ne çıkartmış be. Bir yandan da Alper'i sakatlamış. Helal olsun. İki güzel hareket. Bunu beğendim. Vallahi billahi bunu beğendim. Da bizim kontrada gol olsaydı çok güzel olurdu ha. Yani bu kadar etkili, hızlı bir maç kolay kolay Süper Lig'de göremezsiniz. Şabicim o nasıl bir orta? Senin de bu top kontrolünden sonra yaptıkların ya da top kontrolünde yaptıkların çok garip oluyor ha. Aslanım benim be. Emrem yürü. Yürü oğlum. Kimse tutamaz lan seni. Lan tutar tutar geliyor. Arkandan geliyor. Aslanım benim. İyi sıyrıldın. Hadi lan yaz bunu lan direğine ya.
Goal kick.
Çocuk çok güzel taşıdı. Çok güzel getirdi de şanssızlığına yenik düştü ya.
Having played the advantage
Bu kadar iyi taşıyıp o topu oradan o direğe vurup oradan nasıl çıkartmayı başardın anlamadım. Baskı, baskı, baskı beyler, beyler yapmayın, yapmayın. Baskı yapacağız diye boşluklar veriyoruz. Vur şunu gitsin. Lan oğlum niye bırakıyorsun topu? Aferin kaymak. Ulan nasıl bir maç oluyor bu ya? Sanırsın Avrupa'da final maçı yapıyoruz. Bu kadar heyecanlı, tansiyonu yüksek ve ritmi yüksek bir maçı ben uzun zamandır oynamamıştım. Bir kere oynadım, onda da zaten dört yedik.
Everton maçıydı. Geriye, geriye beyler, geriye dönün. Gözünü seveyim geriye dönün. Boşluk vermeyelim. Of, çok temiz pas ya. Ortadakine, ortadakine beyler yaklaşın. Aferin. Kapat önünü. Yapma, yapma. Bunu yapma işte ya. Her şeyi yap, bunu yapma oğlum ya.
Right.
Ya içeride Sow çok boş kaldı.
Nicking off the inside of
Devamında da o topa nasıl ayağını soktu da attı anlamadım.
Rebounded back into play.
Ya
Not this time.
Gomez çabalamış etmiş de yetişememiş ki çocuk. Sow çok iyi soktu ayağını topa ya. Dikkatli olun, baskılı. Alırsın onu, alırsın lokumum. Çok güzel lokumun. Takip et. Ah be. Yapma, yapma. Kapat önünü. Şut açısı vermeyelim. Şut açısı vermeyelim. Tehlike olur. Aferin Kayman be. İyisin oğlum, iyisin. Bir de sözleşmeyi kabul etsen çok çok iyi olacaksın da işte. Şimdilik iyisin. Çocuğa bir türlü sözleşmeyi kabul ettiremiyoruz ya. Ne istiyor, ne ediyor? Lan yirmi bin verdim etmedi. on bin verdim etmedi. kırk bin vereceğim lan yakında. Ama şimdi veremiyorum. Artık o kadar fazla talep ettik ki herifle sözleşme yapmak için. Adam umursamıyor bizi. Aferin Gomez. Tehlikeyi uzaklaştırın ya Ceyhun'u. Ayağa pas. Aha. Ulan Stok bak sen de seneye bizdesin. Gözünü seveyim. Şu maçı sat, bir şey yap lan. Kritik maç, önemli maç. Sen de, sen de lokum, sen de lokum, lokum bak her yaptığın hata başımıza bela almaya başladı oğlum. Çok güzelsin kaymak be. Ulan süper kapattın açısını. Hadi beyler, hadi artık biz de bir şeyler yapalım. Biz de bir etki yapalım şu oyuna ya. Lan resmen Fenerbahçe top oynuyor, biz savunmaya çalışıyoruz. Yani çocuklar çok iyi hazırlanmıştı. Aha güzel boşluk. Lan yetişemez ki ona. Neyse güzel güzel. Düşüncen güzeldi Ceyhun'um, beğendim. Şabicim ver pasını, çok güzelsin oğlum be. Beyler geçin ortaya. Vur şuna. Montolivo! Ya bu da kaçar mı be oğlum be? Gel sen pasörsün. Sen de haklısın şimdi, bir şey diyemem de. Çok iyi girdi araya be. Nasıl kaçtı bu top? Sıkıntı var. Yani ikinci yarıda yakaladığımız en net pozisyonu bile değerlendiremedik. Oyuncu değişikliğine gitmem lazım. Takıma hız katmamız lazım. Tabii bunu katarken de biraz dikkatli olmamız lazım. İkiyi yersek bu iş komple biter. Hadi çocuklar, son şansımız olabilir. Biraz seri oynayalım. Çok güzelsin Ceyhun'um. Ceyhun'um kapandı önüm. Harikasın, mükemmel geçtin. Pas vereceğini sandım ama vermedin ulan ya. İşte keşke pas verseydin. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Yani çocuk bir anda açığı görünce, içeriden koşulları falan görünce kendi gidip zorlayıp orta açmayı denedi de yemedi. Ama güzel maçtı. Yani seyir zevki açısından taraftara bir şeyler verdiğimizi düşünüyorum da puan olarak biz alamadık, o ayrı. Artık en kritik, en önemli maça geçme vakti. Rakibimiz kendi sahamızda Villarreal. Euroleague'de son otuz ikiden on altıya kalma yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Rakibimiz zorlu, bunun farkındayız. Yani dikkatli oynamamız lazım, topa hakim olmamız lazım. Ama bunları yaparken taraftarımızın desteğini de arkamızda hissetmemiz lazım. Yani yavaş yavaş yoktan var olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Transferler yapıyoruz, takviyeler yapıyoruz, kalitemizi geliştiriyoruz.
Ama sonuçlarını alabileceğiz mi? En önemlisi bu. Stadyon ne yerde? Artık son otuz iki yolunda emin adımlarla sahaya çıkma, topumuzu oynama ve Villarreal'e gücümüzü göstermek adına elimizden geleni yapmalıyız. Ertuğrul'um hazır. Bak şu adamın kendini gevşetmesi, rahatlatması bile bir umut vaat ediyor. Bir tur vaat ediyor. Yani bu kadar kendimizi hazırlamışken, Fenerbahçe'ye de bir sıfır yenilmişken bu maçı artık kazanalım. Hem moral bulalım hem de turumuzu atlamak adına güzel bir sonuca ulaşalım. Tabii bunu yapmamız için her zaman olduğu gibi baskılı oynayacağız, istekli oynayacağız, gole dönük oynayacağız. Böyle saçma sapan paslar yapmayacağız çocuklar. Ya hocam adam sakatlanıyor, pozisyona çıkacağız, oyunu durduruyor. Yani sen de bir garipsin. Hadi Kaymak'ım al şu topu. Kaymak. Oğlum. Sırf var ya sözleşmeyi imzalamadı diye böyle garip garip hareketler yapıyor bu çocuk da. Ya attıracağız da sen atmıyorsun ki oğlum. Vallahi ben de istiyorum sana sözleşmene imza attırmak. Yani seni ben bulmuşum, parlatmışım. Milli takıma kadar göndermişim. Avrupa'da oynatmışım. Yani sözleşme yapmıyorsun, yaptığın hareketlere bak, gözünü seveyim ya. Önde baskı, önde pres oğlum. Her zaman sonuç getirir. Aman aman arkaya sarkan toplara dikkat. Kaymak çok iyisin be. Ulan libero gibi çıktı herif, kafasını vurdu. Var ya bu harekette bizim bu pozisyondan bir tane gol atmamız bize var ya çok güzel geri dönüş olur. Ah be. Aa faul.
Quick early in the game.
Ne oldu lan?
Give the foul.
Nasıl faul ya? Ohohoho, kırmızı geldi. Kırmızı geldi. Nasıl geldi lan?
He certainly didn't.
Ben anlamadım olayı.
And it's uh,
Yani çok enteresan bir şekilde biz faul aldık.
descended and
Ve herif kırmızı yedi. Ya burada bir şey yok ki. Ama yapacak da bir şey yok. Hakem hata yaparsa biz de bu hatayı affetmeyiz de. Yalnız öyle oynamayacağız ya biz. Montolivo'ya vurduracağız friki. Nerede? Heh. Adam frikikçi, adam yıldız, adam asar. Gelir topa, vuruşunu yapar, golünü çakar. Adamsın. Montolivo. Yusuf gitti. Bak Yusuf frikik atamıyordu. Yusuf frikik atamıyordu ama Montolivo atıyor be. Güzel oldu. Bedavaya gol oldu. Valla taraftar alkışlıyor. İşte bu ya, işte bu. Bizi yalnız bırakmadılar. Bu sahaya geldiler. Montolivo'nun bu güzel vuruşuna tanıklık ettiler. Tanıklık. Adam Villarreal'i affetmedi, es geçmedi. Güzel bir frikikle golünü attı ve bizi bir sıfır öne taşıdı. Koçumsa yakışıklı çocuk. Yani niye öyle selam verdin ki böyle? Yani rakibimiz on kişi kaldı şu an. Her şey is aman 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 tehlike tehlike, rakibi on kişi on kişi falan boş verin beyler beyler ne yapıyorsunuz ya? Oxford adamın yanından yürüdün gittin oğlum ya.
That's a great effort. They
Ulan fark atabiliriz. Adamlar on kişi oynuyor diyecektim. Demeye fırsat bile kalmadı. Gol yedik lan.
They've picked themselves up.
Az biraz dikkatli çocuklar, olmaz böyle bak basit hata.
Now,
Topa hakim olalım. Alonso'cum sen işini biliyorsun. Çok güzelsin. Enes güzel pas. Ceyhun. Korner ya. Ne oldu lan?
well, well, well.
Korner değil mi? <laughs> Oğlum bu hakem sapıttı lan.
No, I don't think
Yani adımız çıkacak. Yemin ediyorum bak adımız çıkacak. Şike yaptılar. Yıldız aldılar, şike yaptılar diye adımız çıkmazsa ben de bir şey bilmem. Ne oldu?
You go to ground like that with a slide tackle.
Ya herif geldi, topa müdahalesini yaptı. Top dışarı çıktı.
Slide tackle, he's timed it badly.
Penaltı oldu. Rakip dokuz kişi kaldı lan. Ya bu kadar rahat bir maç kendi sahamızda oynamayı beklemiyorduk. Montolivo'cum at ikiyi. Aslanım benim. Tekniğine kurban be. Tekniğine kurban. Diyor ki soktum. İkinciyi de soktum diyor. Üçü de sokarım diyor. Bu taraftar böyle coşsun, ben sokmaya devam ederim diyor. Gollerimle. Yanlış anlamayın. Da reji de saçmalıyor.
Away from the spot.
Yani şu Villarreal maçında çok garip olaylar oluyor.
Normally,
Buna hepimiz tanıklık ediyoruz. Ne olup ne bitiyor en ufak bir fikrim yok. Ama bizim adımıza güzel şeyler oluyor. Çünkü rakip dokuz kişi kaldı. Bak on kişi de değil, dokuz. Biz ne yaparız bunları biliyor musun? Farklar göndeririz evlerine. Rakibimiz artık dokuz kişi. İkinci yarıda ne var ne yok diyeceğiz. Yükleneceğiz de yükleneceğiz. Yani bu fırsat bir daha ayağımıza gelmez. Böyle bir şeyi kendi sahamızda yakalama imkanımız bile yok. Ya enteresan şekilde iki tane kırmızı kart çıktı. Villarreal bu maça eminim ki şike yaptılar tarzında bir iddia ortaya koyacaktır. Ama bu bizim umurumuzda mı? Değil. Çünkü biz son on altı yolunda emin adımlarla ilerlemek için elimizden geleni yapmak, Emre Mor'la bu yakaladığımız fırsatı pasla çevirip sonra da golümüzü atmak, offside'e de düşmek istemiyoruz.
Well, really good organisation and he was offside ultimately.
Her şey güzel gidiyordu da o sonuncusu olunca olmadı. Ya hocam nasıl offside oldu ya?
Your view now, Alan, on the replay.
Yani çocuk nasıl düştü offside'a?
Well, first time of viewing, I thought he timed his run perfectly, but
Haklısın, düşmüş. Alonso tek de süpersin oğlum. Yürü Cengiz. Yürü Cengiz'im. At bunu. Aslanım benim. At bunu. Lan niye yukarı çıktın? Ah be Cengiz'im be. Niye yukarı çıktın ki oğlum? Yani güzel bir pozisyondu. Güzel bir açıydı senin adına. Ama o açının içine sen de. Enes orada. Enes ön direkte vurur kafasını. Affetmez. Xabi Alonso'nun ortasını affetmez o, affetmez. Çok güzel oğlum be. üç bir oldu. Atacağız atacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Atabildiğimiz kadar atacağız. Yani sonuçta deplasmana da gideceğiz. Deplasmana gitmeden önce güzel bir skor yakalayalım. Avantajlı bir skorla rahat bir maç çıkartalım. Ceyhun'un pas ver. Harikasın. Gomez'im güzel açtın. Emre mükemmelsin. Montolivo ortaya oyunu. Çok güzel. Temiz top. Temiz top. Ünder'im bak bunu atıyorsun. Aslanım benim. Aferin oğlum. Bunu atıyorsun. Zaten bunu da kaçırsaydın direkt çıkıyordun oyundan, haberin olsun.
Aslında şöyle bir şey yapasım var da. Yani çok da rezil etmek istemiyorum Villarreal'i. Adamlar zaten
Just wrap up the match.
bu maçta bekleyebilecekleri en saçma şeylere tanıklık ettiler. Yani ofansif anlamda hücum hattımızı hızlandırıp daha fazla seri toplarla, tek toplarla pozisyon bulabiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi adamların defans hattı çok saçma sapan bir şey oldu.
Two shots.
Göbek bomboş.
Target
Yani üçlü defans yapıyorlar ama dörtlü defans taktiğiyle yapıyorlar. Tabii bu da bizim için güzel şey.
To the ball well.
Sonuçta açıklar yakalıyoruz. Yürü be Cengiz. Kim tutar seni? Aslanım, aslanım. Ne kaçıyor, ne kaçıyor be. Çok güzel top Enes. Montolivo bitirir. Montolivo affetmez. Hat-trick'ini yapar. Hat-trick'ini. Koçumsun be. Kralsın. Yakışıklı çocuk. Sende biraz bir gözaltı morluk falan var. Ama olsun. Olur öyle şeyler yap. Çocuk çok çalışıyor. Çok çabalıyor. Biraz da fazla oyun oynuyor.
Get three goals.
Yani kulüpte herkesi yeniyor PlayStation'da falan. Ama yine de karşı karşıyalarını affetmiyor. Frikiğini affetmiyor bu. Hele penaltısını hiç boş geçmiyor ya. beş bir oldu. Rahatlığım bu kadarı. Rahatsın Gomez'im. Aslanım benim. Harikasınız beyler. Çok güzelsiniz. Alonso of yıktı yıktı. Costa yıktı. Aha. Ulan indir şu topu. Vur gelişine. Montolivo. İyi vurdun lan.
For the effort, the intent.
Vallahi döndü güzel voleyi patlattı da herif atamadı.
Quite good enough so far, Alan.
Hocam adam zaten bir tane şut çekmiş, o da gol olmuş. Nasıl hedefi kaçırıyor bu? Sakin çocuklar, sakin. Babamızın çiftliği gibi kullanıyoruz. Adamların orta sahasını, defans hattını çok güzel, çok rahat geçiyoruz da. Keşke Montolivo'cum o topu da verebilseydim be. Çok güzel olurdu. Ya belki bir ihtimal altı olurdu. Ama beş bir oldu, temiz oldu. Vallahi bizim adımıza çok da güzel oldu. Yani İspanya'daki maça gitmeme gerek bile kalmadı diyebilirim. Çünkü Villarreal bize dört tane atamaz. Sonuçta en önemli iki tane adamın da kaybettiğini varsayarsak bizim için on altı garanti. Rakibimiz ligde Osmanlı Spor ve Villarreal gibi bir takıma beş attıktan sonra Osmanlı'ya mı takılacağız be? Rahatlıkla takımı antrenörüme emanet edip ben keyfime bakabilirim. Çünkü zamanın akıp geçmesi bir yandan önemli. Son on altıda rakibimiz kim olacak? Ben bunu çok merak ediyorum ama bunu merak ederken Ceyhun'un sakatlanmasını istemiyorum. Ya bizim orta sahalar çatır çutur leblebi gibi düşüyor, dökülüyor, toz haline geliyor ya. Olmaz, vallahi olmaz, yeter. Yani Fosu zaten gitti iki ay. Aferin Enes. Ama yemeyin. Fosu gitti iki ay. Şimdi Ceyhun acaba kaç ay gidecek? Rakibimiz deplasmanda Villarreal. Çok rahat bir maç. Hiç bizi zorlayabilecek potansiyelleri olan bir rakip değil. Yani bu kadar lakayt olmamın nedeni ilk maçta olanların nedeni. Çünkü hiçbir şey anlamadım. O maçta nasıl o hale geldi? Nasıl rakip dokuz kişi kaldı? Enteresan şeyler oldu ama Villarreal'in bizi yenmesi için beş gol atıp üstüne gol yememesi lazım.
Tabi böyle bir şeyin olacağını da pek sanmıyorum. Yo, gerçi dört sıfıra tur atlıyorlar da dört sıfır da olmaz. Yani olursa zaten basar giderim ben memleketime. Bak Alonso geldi, adam golünü attı. Adamsın. Adamsın da Ceyhun gitti ya. Kafa benim Ceyhun'da. Çocuk iki ay sakatlandı. Yani bizde sakatlanan iki ay gidiyor. Oğlum gel. Adamlarımı sakatlamayın. Vallahi her sakatlanan gidiyor iki ay. Bak Montolivo da sakatlandı ya. Umarım onda bir şey yoktur. Ligde bir sonraki hafta rakibimiz Beşiktaş olacak. Son on altıda da rakibimiz Marsilya oldu. Güzel bir eşleşme oldu bizim adımıza. Ama hem ligdeki liderlik için hem de Avrupa'daki serüvenimizin devam edebilmesi için taktik, plan, program, koordinasyon bunlara çalışmamız lazım. Tabii bunlar için de az biraz zaman lazım. Tabii bunları biz çalışırken Montolivo aramızda olmayacak. Malum Villarreal maçında adam sakatlandı. dört gün aramızda yok. Beşiktaş maçında yok ama bir sonraki maçta tekrardan sahnede olacak. Onun garantisini ben size verebilirim. Yani uzun lafın kısası önümüzdeki maçlar çok önemli maçlar. Taraftarımız bizi yalnız bırakmadığı sürece biz oralardan yolumuzu alır devam ederiz. Ama kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.